Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. altmış beş yaş aylığı ne kadar oldu? Bu konuda şimdi sizlere bilgi vereceğiz değerli izleyicilerimiz. Memur maaşlarında yaşanan yüzde kırk bir nokta altmış dokuz artışla birlikte altmış beş yaş aylığı bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihinden itibaren bin beş yüz otuz altı liraya ulaştı. Maaş başvurusu Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı aracılığıyla yapılabilmektedir. Engelli vatandaşlarımıza ödenen maaşlarda da artış oldu değerli izleyicilerimiz. Açıklanan resmi rakamlara göre yüzde kırk altmış dokuz engelli olan vatandaşlar için ödenen maaş da sekiz yüz altmış beş T L'den bin iki yüz yirmi yedi T L'ye, yüzde yetmiş ve üzeri engel olan vatandaşlar için ödenen bin iki yüz doksan sekiz T L'lik destek ödemesi de bin sekiz yüz kırk bir T L'ye yükseltildi. Değerli izleyicilerimiz, önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.